İsmim Faruk Portakal, 38 yaşındayım. Normal olmayan bir böbrek yapısına sahibiz. İki böbreğim de sol tarafımda. Bu böbreğe verilen isim çapraz yapışık ektopik böbrek olarak adlandırıldı. Tabii böbrek böyle olunca sık sık taş şikayetleri yaşıyoruz. Yine bu taş şikayetlerinden birisini yaşadığım için burada Cenk hocamızla tanıştık. Sağ olsun bizimle ilgilendi. Şu an gereken tedavi ilerliyor. Kısa zamanda da iyileşip evimize döneceğiz inşallah.
Hastamızın böbreğinden çıkıp idrar kanalına düşen bir taşı var ama kendisinde bir de çok da nadir görülen bir anomali var. Sağ böbreği sol böbreğinin yanında büyümüş. O yüzden de aslında çok özellikli bir hastamız ve taşını düşürmesini o yüzden de bekliyoruz, istiyoruz ama bu arada enfeksiyon da eklendi. Öyle olduğunda ateşi ve genel durum bozukluğu nedeniyle de aslında hastaneye yatırdık. Şu an için tedavisine başladık. Takip edeceğiz. Birkaç gün içerisinde taşını düşürmesi o zaman taşını endoskopik olarak tedavi etmek, ameliyat etmek zorunda kalacağız.